Merhaba arkadaşlar, fensepetim nokta com sitemizin YouTube kanalına hoş geldiniz. Sitemizdeki yedinci sınıf etkinliklerinin cevap anahtarı serisine devam ediyoruz. Bugünkü konumuz ikinci ünitenin birinci bölümü olan hücre. Aşağıda verilen bulmacayı bulmacanın altında yer alan soruların cevaplarını düşünerek çözünüz. dokuz tane sorumuz var. Bu soruların cevaplarını bulmacaya yazdım zaman kaybı olmasın diye. Şimdi sizinle beraber tekrar edelim. Sindirimden sorumludur. Ne sindirimden sorumluydu hücrede? Tabii ki lizozom. Sindirimden sorumlu olan organeldi. Salgılamadan sorumludur. iki. Golgi cisimciği ya da Golgi aygıtı biliyorsunuz salgılamadan, salgı oluşturmaktan sorumluydu. Biz buraya Golgi cisimciğini yazacağız. Enerji santrali olarak bilinir. Ona da mitokondri yazıyoruz. Çünkü biliyorsunuz hücrede enerji santrali olarak görev yapan organel mitokondriydi. dört. Hücrenin kontrol merkezidir. Tabii ki çekirdek, biliyorsunuz hücrenin yönetim ve kontrol merkezi olan çekirdek hücreyi kontrol ederdi. beş. Canlının en küçük yapı birimidir. Ne olacak beş? Hücre olacak. Gördüğünüz gibi beşe hücre yazıyoruz. Protein sentezinde sorumludur. altı. Burada ribozom yazacağız altıya. Protein sentezinde görevli olan organeldi. yedi. Hücrenin bölünmesinde görevlidir. Hücrenin bölünmesinde görevli olan yapı sentrozom ya da sentriyoller olacaktı. Sentrozom yazsak buraya sığmış olacak. sekiz. Fotosentezin gerçekleştiği organeldir. Baktığımız zaman e, hücrede fotosentezin gerçekleştiği organel kloroplasttı. O yüzden sekize de kloroplast yazacağız. dokuz. Hücredeki atık maddelerin depolandığı yerdir. Bakıyoruz dokuza. Evet, atık maddeler hücrelerde kofullarda birikirdi. O yüzden koful yazacağız dokuza. Böylelikle A etkinliğini bitirip B etkinliğine geçiyoruz. Burada sorumuz diyor ki aşağıda hücre ile ilgili bazı kısım ve organeller verilmiştir. Verilen organellerin hangi hücreye ait olduğunu belirleyerek ilgili bölümlere yazınız. Şimdi bir bitki hücremiz var, bir de hayvan hücremiz var. Bir de ikisine ait ortak özellikler var. Gelin bunları birlikte belirleyelim. Koful. Koful hem bitki hücresinde hem hayvan hücresinde yer alan organellerden biriydi. O yüzden biri ortak olan bölgeye yazacağız.
iki. Lizozom. Lizozom e, sadece hayvan hücresinde bulunuyordu biliyorsunuz. O yüzden ikiyi hayvan hücresine yazıyoruz. üç. Ribozom protein sentezinde görevliydi ve her iki hücrede de bulunduğu için ortak kısma yazıyorum. dört. Çekirdek. Çekirdekler hücrenin yönetim merkeziydi ve her hücrede bulunduğu için bitki ve hayvan hücresinin ortak özelliği olarak yazabilirim. beş. Hücre duvarı. Hücre duvarı ya da hücre çeperi sadece bitki hücresinde bulunduğu için sadece bitki hücresi kümesine yazacağım beşi. altı. Endoplazmik retikulum hücre içindeki taşımacılıktan sorumlu olan yapıydı. Bunu da yine hücre, bütün hücrelerde bulunduğu için, yani hayvan ve bitki hücrelerinde ortak olarak bulunduğu için ortak kısma yazıyorum. Kloroplast fotosentezin gerçekleştiği e, ve bitkilerde bulunan organeldi. Sadece bitkide bulunduğu için bitki kısmına yazıyorum yedi. sekiz. Mitokondri hücrenin enerji santraliydi. O da yine bütün hücrelerde bulunduğu için ortak kısma yazıyorum sekizi. Hücre zarı hem bitki hücresinde hem hayvan hücresinde bulunduğu için hücre zarını e, yine ortak kısma dokuzu yazıyorum. on. Sentrozom. Sentrozom sadece e, hayvan hücresinde bulunur. O yüzden e, sentrozomu yani onu hayvan hücresine yazıyorum. Golgi cisimciği yine her iki hücrede de ortak olarak bulunduğu için on biri de yine ortak kısma yazıyorum. Kısaca beşinci ve yedinci madde bitki hücresine, iki ve onuncu madde hayvan hücresine, bir, üç, dört, altı, sekiz, dokuz ve on birinci maddeleri de ortak kısma yazıyoruz. Böylelikle etkinlik bölümünü bitirip e, ödev bölümüne geçiyorum. Aşağıda verilen yapılar numaralandırılmıştır. Buna göre numaralandırılmış yapıları verilen kavramlarla eşleştiriniz. Evet, yukarıdaki beş tane yapı var. Bu yapıların ne olduğunu belirleyelim. Şimdi organ kaç numaralı yapıdır? üç. Gördüğünüz gibi üç numaralı yapıyla yapıda bir mide organı var. O organı üçe yazacağız. Daha doğrusu organ kısmına üç yazacağız. Baktığımız zaman yukarıdaki şekillerde hücre hangisinde en küçük yapı birimiydi? En küçük olanını seçiyoruz. O da iki olacak. Doku hücrelerin bir araya gelmesiyle oluşan yapıydı. Dikkat ederseniz. dört. Dokuya en uygun görsel. Organizma canlı demektir. O yüzden canlı, yani bir insan, bir canlı şekli olan yapı da birde bulunuyor. Buraya yazıyoruz.
Sistem ise organların bir araya gelmesiyle oluşturduğu yapıydı. Orada beşte görüyorsunuz sindirim sistemini göstermiş. beşi de sisteme yazıyoruz. Evet, yukarıda eşleştirdiğimiz kavramları küçükten büyüğe doğru sıralayınız. En küçüğü hücreydi. Hücre. Buraya yazabilirsiniz de, yani rakam olarak ben koydum. Siz isim olarak da yazabilirsiniz. Hücreler bir araya gelerek dokuları, dokular bir araya gelerek organları, <clears throat> organlar bir araya gelerek sistemleri ve sistemler bir araya gelerek <clears throat> organ, e, organizmayı yani canlıyı oluşturuyor. <clears throat> Şimdi ise B bölümüne geçelim. Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y harfi koyunuz. dört tane doğru yanlış sorumuz var. Bunları e, cevaplayalım. Gözle göremediğimiz küçük yapıları büyüterek görmemizi sağlayan alete teleskop denir. Yanlış. Tamam, teleskopların da büyütme özelliği var fakat teleskoplar uzakta olan büyük cisimleri bizlere yaklaştırarak gösterirler. O yüzden bizler teleskopları bir büyüteç, bir büyük e, yani büyüten bir yapı olarak alabiliriz. Fakat soruda dikkat etmeniz gereken nokta baş kısmı. Gözle göremediğimiz küçük yapıları diyor. Burası teleskop değil mikroskop olacaktı. O yüzden yanlış. Belirli bir görev için bir araya gelen hücreler dokuları meydana getirir. Evet, biliyorsunuz dokular e, hücreler bir araya gelerek dokuları oluştururdu. Dokular da organları oluşturuyordu. O yüzden ikincisi doğru. üç. Robert Hooke şişe mantarını incelerken hücreyi bulmuştur. Evet, biliyorsunuz hücrenin keşfi şişe mantarının incelenmesi sonucu ortaya çıkmış ve Robert Hooke tarafından bulunmuştur. Hücre duvarı bitki ve hayvan hücrelerinde bulunur. Yanlış. Hücre duvarı e, değil, bu hücre zarı olacaktı. Her iki hücrede de olan. Hücre duvarı ise sadece bitki hücresinde bulunuyor. Hayvan hücresinde kesinlikle bulunmuyor. Evet arkadaşlar, böylelikle bu etkinliğimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu etkinliğe ait konu anlatımı ve yaprak testi açıklamalar bölümünden bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum.